Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda evimiz için satın aldığımız Philips'in elli beş P U S seksen sekiz sıfır yedi ismindeki Android T V'yi birlikte inceleyeceğiz. Etiketleri henüz üzerinde duruyor. Videoda çıkarmak için çıkarmadım. Size şöyle küçük bir rahatlama seansı hazırlamak istedim. İsterseniz gelin birlikte etiketlerini çıkartalım. Sonrasında incelememize başlayalım.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish. Make a wish. Make a wish.
Evet, televizyon üzerindeki etiketleri söktük, rahatlama seansımızı tamamladık ve artık incelememize başlayabiliriz. Şimdi incelemeye geçmeden önce de şundan bahsetmek istiyorum. Bu televizyonun bir seksen sekiz sıfır yedi olan modeli, yani arkamdaki modeli bulunuyor. Bir de seksen beş sıfır yedi olan modeli versiyonu bulunuyor. İkisi arasındaki en büyük temel fark, bu arkamda bulunan seksen sekiz sıfır yedide yüz yirmi hertz desteği bulunuyor. Yani oyunlarda daha akıcı bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Ama seksen beş sıfır yedi olan model altmış hertz olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla orada altmış hertz alırken bu modelde yüz yirmi hertz alabiliyorsunuz. Ama en nihayetinde bu televizyonda oyun oynamayacaksanız, sadece dizi film izleyecekseniz altmış hertz gayet yeterli. yüz yirmi hertz'e ekstra para vermenize gerek yok. Ama oyun oynayacağım derseniz, ben sürekli oyun amaçlı kullanacağım derseniz yüz yirmi hertz olan modeline tercih edebilirsiniz. Bunun haricinde yine ayak tarafında bir değişiklik oluyor. Bu modelde gördüğünüz gibi ayak ortada standart geliyor ama seksen beş sıfır yedi olan modelde iki tarafta farklı küçük ayaklar bulunuyor. Ben aslında biraz da ayak yüzünden bunu tercih ettim. Çünkü bu tarz bir ayağı daha çok hoşuma gitti. Daha çok beğendim. Genel olarak bu şekilde seksen beş sıfır yedi ve seksen sekiz sıfır yedi arasındaki farklar. Şimdi gelin isterseniz biraz tasarımından bahsedelim. Şöyle arkamda zaten televizyonu görüyorsunuz. Dilime de sürekli monitör demek geliyor. Sürekli bilgisayar ekipmanları incelediğimiz için, ama televizyon. Televizyonu şu şekilde gördüğünüzde gri çerçevelerle geldiğini görüyorsunuz ve yine ön tarafına baktığınızda ince tasarıma sahip bir televizyon olduğunu burada söyleyebiliriz. Özellikle şu da çok hoşuma gitti. Normalde televizyonlarda biliyorsunuz marka şu orta kısımda yazıyor ama bu modelde Philips'in birçok televizyonda olduğu gibi marka ismi sol alt köşeye yazılmış durumda. Bu da benim televizyon seçerken tercih ettiğim, dikkat ettiğim şeylerden bir tanesiydi. Çünkü televizyon izlerken, film izlerken markanın ortada olması beni çok rahatsız ediyor. Çok da kafaya takmamak gerekiyor. Basit bir şey ama beni rahatsız ediyor. Bunu da belirtmek istedim. Televizyon tasarımı genel anlamda bu şekilde. Birazdan teknik detaylarına, teknik özelliklerine bakacağız ama oraya geçmeden önce kumandayı da hemen size göstermek istiyorum. Kumandamızda şöyle gördüğünüz gibi televizyon gibi gri renkte ve kumandayı da beğendiğimi burada söyleyebilirim. Özellikle Google Asistan tuşunun olması ekstra bir artı. Onun haricinde Netflix, Prime Video, işte Rakuten T V gibi tuşlar da bulunuyor. Bu tuşlar sayesinde kolayca televizyonda istediğiniz kanala geçiş yapabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi Google Asistan tuşunun olması burada bir artı.
Hemen Google Asistan tuşuna basıp sesli komutları vererek de televizyonu uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Bunun haricinde kumandada yine ambilight tuşu bulunuyor. Ambilight'ı bilmeyenler için de şöyle kısaca bir özetleyeyim. Ambilight, televizyonun arka tarafında bulunan ledlerle birlikte televizyonun gösterdiği görüntüye göre arka ledlerin de renklenmesiyle oluşan bir görüntü. Bu sadece Philips televizyonlarda karşımıza çıkıyor ve ambilight teknolojisi olarak adlandırılıyor. Şu an mesela televizyon arka kısmına dikkat edecek olursanız sağ tarafa değil, çünkü sağ tarafta farklı bir ışık daha var. Orada sarı ışık yanıyor. Ama şöyle sol tarafa doğru dikkat edecek olursanız televizyonda gösterilen görüntüyle aynı renklere sahip şekilde televizyonun arkasında da bir renklendirme bulunuyor. Tabii bunun farklı seçenekleri bulunuyor. İsterseniz sabit renk yapabiliyorsunuz. İsterseniz sese göre artıp azalıyor, yanıp sönebiliyor. Veya isterseniz de televizyondaki görüntüye göre aynı aydınlatma oluyor. Yani mesela maç izlediğinizi düşünelim. Saha yeşil olduğu için bu tarafta yeşil renk olduğunda yine arka tarafta da televizyon arka tarafında da yeşil oluyor. Dolayısıyla görüntünün devamlılığını aslında sağlamış oluyor bu şekilde. Özellikle karanlık ortamda televizyonu izlerken bu çok işinize yarıyor. Zaten şu an ara görüntülere de o görüntüleri koyuyorum. Görüyorsunuz çok keyifli bir atmosfer sağlıyor bu aydınlatma. Ambilight'tan bahsettiğimize göre, diğer televizyon markalarına göre böyle bir artısı olduğundan da bahsettiğimize göre şimdi daha çok teknik detaylarımıza girebiliriz. Arkamdaki televizyon dört K ve L E D bir T V. Artık bin seksen p gibi e, televizyon çözünürlüklerini bu fiyat bandındaki ürünlerde görmüyoruz. Artık hani olmazsa olmaz dediğimiz bir şey dört K televizyonlarda. Bunun haricinde televizyonumuz farklı bir işletim sistemiyle gelmiyor. Android bir T V. Bunun olması çok önemli. Özellikle siz de televizyon alırken buna dikkat edin. Neden önemli diyorum? Yani farklı markaların farklı işletim sistemleri de var. Tabii onların da iyi çalışanları, sorunsuz çalışanları, donma kasma yapmayanları mevcut. Ama burada dikkat etmenizi önerdiğim nokta Android T V olmasının sebebi şu. Burada bir Google Play Store oluyor. Dolayısıyla Google Play'e girip burada desteklenen uygulamaları indirip kullanabiliyorsunuz. Mesela ben S Sports Plus'ın uygulamasını indirip sürekli F bir izliyorum. Bu benim için çok büyük bir avantaj. Öbür türlü web sitesine girmem lazım, tarayıcıyla uğraşmam lazım. Bununla uğraşmadan direkt istediğim uygulamaları indirip televizyonda kullanabiliyorum. Bunun yanı sıra yine oyunları da indirip oyunları da oynayabiliyorum bu televizyonla. Bu da önemli bir detay. Android T V olması böyle güzel bir avantajla birlikte geliyor. Bu televizyonda yine H D R desteği de bulunuyor. H D R teknolojisi ne? Biraz da size bundan bahsedeyim. Görüntüleri gerçeğe daha yakın göstermeye yarayan bir teknoloji. Mesela şundan bahsetmek istiyorum. Kullandığım süre boyunca, deneyimlediğim süre boyunca. Mesela çok ışık alan bir ortamda televizyonu kullanacaksanız, ki benim salonum o şekilde. Burada bir duvar yok ön tarafta. Tamamen camdan oluşuyor salonum. Dolayısıyla gün boyu çok fazla ışık alıyor ve yan cepheden alıyor. Direkt aslında televizyona ışık yansıyor. Ama bu noktada ben kullandığım süre boyunca, henüz bir, bir hafta on gün kadar oldu deneyimlediğim süre boyunca, tüller, perdeler açıkken bile, yani güneş ışığını direkt alırken bile televizyon çok canlı ve net renkleri gösterebiliyor. Normalde standart eski televizyonlardan alışık olursunuz. Hafif bir güneş vurduğu zaman ekran yansıma yapar, görmezsiniz ama burada öyle bir şey olmuyor.
Gerçeğe çok yakın, çok güzel renkler elde edebiliyoruz ve gayet de canlı, başarılı bir deneyim sunduğunu söylemem gerekiyor. Bunun haricinde diğer teknolojilere bakacak olursak burada Dolby Atmos ve Dolby Vision teknolojilerini görüyoruz. Bu da ses anlamında çok çok başarılı, çok kaliteli deneyimler yaşamamızı sağlıyor. Özellikle Netflix'te bu tarz teknolojileri kullandığı için veya farklı platformlarda bu tarz teknolojiler kullanıldığı için bu platformlarda televizyon izlediğinizde, film izlediğinizde çok kaliteli bir ses deneyimi alıyorsunuz. Çok keyifli oluyor. Özellikle akşamları o ses deneyimini aldığınızda, Ambilight'ı da arkada açtığınızda ve film de eğer güzelse gerçekten izlediğiniz filmden bayağı keyif alıyorsunuz. Ben bundan önce çok fazla televizyon kullanmıyordum. Çok da kullanma taraftarı değilim. Hatta bu televizyonda da bir uydu bağlantısı yapmadım. Dolayısıyla yerel kanalları hala izleyemiyorum. Ama YouTube olsun, farklı uygulamalar olsun, Netflix olsun, Google Play Store'da bulabileceğiniz bütün uygulamaları aklınıza getirin. Onlardan izleyebileceğiniz şeyleri filtreleyin. Onlar olsun. Bana çok fazla keyif veriyor. Keşke daha önce bir Android T V almış olsaydım diye düşündüm. Özellikle de Philips'in bir Android T V'sini almış olsaydım diye düşündüm. Televizyonu aldığımdan beri. Bunu da bir dipnot olarak buraya bırakmış olayım. Bunun haricinde televizyonun bir de girişlerine bakalım. Özellikle arka tarafta geniş, zengin bir giriş paneli olduğunu görüyoruz. Özellikle burada bir H D M I desteğinin, H D M I iki nokta bir desteğinin olması da yine güzel bir artı. Çünkü PlayStation olsun, Xbox olsun, farklı oyun konsollarınız olsun, televizyonunuza bağlayıp oyun deneyimi de oyun keyfi de yaşayabilirsiniz. Hatta televizyonu belki bir çalışma odanızda, oyun odanızda kullanacaksanız bilgisayarınızı bile bir H D M I çekip bu televizyona bağlayabiliyorsunuz. Yani şöyle kocaman bir ekranda yüz yirmi hertz alarak da oyun oynamak acayip keyifli olacaktır. Ben henüz deneyimlemedim. Bir PlayStation almadım ama yakın dönemde maddiyatım izin verdiği dönemde bir PlayStation beşte alma gibi fikrim var. Alıp şöyle koltuğa uzanıp güzel bir oyun oynamayı hayal ediyorum, düşünüyorum. Televizyon genel anlamda bu şekilde. Şöyle bir bakıp toparladığımız zaman memnun olduğum, çok keyif alarak, severek kullandığım bir cihaz olduğunu burada söylemem gerekiyor. Fiyat tarafına gelecek olursak da ben uygun fiyatta yakaladım. on dokuz bin dokuz yüz T L iken bu ürünü satın aldım. Ama şu an fiyatı yirmi bir yirmi iki bin T L civarında dolaşıyor. Ben de ürünü gözüme kestirip incelemeye başladığımda aslında yirmi iki bin T L civarındaydı. Bir indirime girdi. O indirimde hemen yakaladım, satın aldım. Şu an keyif alarak kullanıyorum, memnunum. Bu arada şunu da bahsedeyim. Bu video herhangi bir Philips sponsorluğunda değil. Tamamen kendi evime alıp kullandığım bir cihaz ve bunu da videosunu yapmak istedim. Şöyle düşünüyorum, toparlamadığım, atladığım bir şey var mı diye. Hue mevzusu var. Bu televizyon Hue aydınlatmayla da birlikte çalışabiliyor. Philips'in Hue aydınlatmalarını bilenleriniz vardır. Onları da alıp bu cihaza bağladığınızda senkronize bir şekilde aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz filme göre, çalan müziğe göre mesela evinizin farklı bir noktasına Hue aydınlatmayı koyduğunuzda da çok güzel bir ambiyans yakalayacaksınızdır. Tabii ben deneyimleyemedim ama Philips gönderirse bir Hue seti deneyimlemek isteriz tabii.
Nice.
Videonun başında aslında model ismini söylerken bahsettim ama elli beş P U S seksen sekiz sıfır yedi demiştim. Oradaki en baştaki elli beş kodu televizyonun inçini ifade ediyor. Bizim evimizdeki model elli beş inç versiyonu ama bunun altmış beş inç olanı da var, yetmiş inç olanı da var. Farklı boyutlandırmaları bulunuyor. Yine eğer satın almak isterseniz de o boyutlandırmalara bakabilirsiniz. Tabi burada evinizin, e, uzunluğuna, boyutuna, büyüklüğüne göre de bir tercih etmeniz gerekiyor veya kullanacağınız ortama göre bakmanız gerekiyor. Bizim için en ideal olanı elli beş inç olanıydı. O yüzden bunu tercih ettik. Şundan da bahsetmiş olayım. Televizyonu kullanırken dediğim gibi bir on günlük süre zarfında kullanıyorum televizyonu. Herhangi bir donma, kasma sıkıntı yaşamadım. Android T V olmasının verdiği bir avantaj da çok akıcı bir arayüze sahip. Bayağı akıcı bir şekilde keyifle, hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanıyorum bu cihazı. Evet, Philips The One elli beş P U S seksen sekiz sıfır yedi modeli incelememiz de bu şekildeydi. Tekrar söyleyeyim, beğenerek, severek kullandığım bir cihaz. Almayı düşünüyorsanız da açıklama kısmına bir link bıraktım. O linke tıklayarak inceleyebilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenerek veya yorum yaparak bana belli edebilirsiniz. Yine incelememi istediğiniz, kanalımda görmek istediğiniz ürünler varsa da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.